Merhaba sevgili öğrenciler. Eğer okulda gözlerinizi açık tutamıyorsanız, işte beyninizde gerçekten neler oluyor? Hep beraber bakalım. Uzun süre hareketsiz oturduğunuzda, ayrıca eğer gece az uyuduysanız ve uykunuzu alamadıysanız, vücudunuz dinlenme zamanı geldiğini düşünür. Ayrıca sınıflar genellikle sıcak ve havasız olur. Bu da sizi daha da uykulu yapar. Ama en büyük sebep ne derseniz, beyniniz. Eğer dersle ilgilenmiyorsanız, beyniniz daha az dopamin üretir bu, uyanma ve odaklanma kimyasalıdır. Ne kadar az dopamininiz olursa, göz kapaklarınız o kadar kapanır. Yani bir dahaki sefere uyanık kalmak istiyorsanız, biraz hareket etmeyi, su içmeyi veya bir soru sormayı deneyin. Bu, beyninizi uyandırabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bize yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.